Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika videosu ile sizlerle beraberiz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve faizlerde yüz baz puanlık bir düşüşe Merkez Bankası gitti. Bu karardan sonra biz doların on sekizlerin üzerine geçtiğini gördük. Artık önümüzdeki süreçte dolarda altında nereler gelebilir, neler bekleyebiliriz? Türk lirasında kalmış dostlar ya da yeni yatırım yapacak dostlar nelere dikkat etmeli? Tüm bunları tek tek tarafsız bir biçimde analiz edeceğim. Günlük videolardan anında haberdar olmak için abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Dolar Merkez Bankası kararı öncesi on yedi doksan altı on yedi doksan sekiz bölgesinde aralığını, özellikle yükseliş hareketini sürdürme eğilimine girmişti zaten. Daha sonrasında da Merkez Bankası'nın kararı sonrası on sekiz lira on kuruş seviyelerinde dolar kurunun geldiğini görüyoruz. Bizim için kritik direnç noktası on sekiz lira yirmi beş kuruş seviyeleri. Eğer dolar bu direncin üzerine geçerse ki muhtemelen artık önümüzdeki haftalarda bu gerçekleşecek. Doların yirmi lira on kuruş seviyesine doğru buradaki hareketi sürebilecektir. Özellikle geçen sene Eylül ayından itibaren başlayan faizlerdeki indirim serüveni sanki tekrardan başlamış durumda. Yani faizler tekrardan tek haneli seviyeye indirilmek istenebilir. Bunun da aslında en büyük teyidini biz önümüzdeki ayki toplantıda göreceğiz. Önümüzdeki ayda Merkez Bankası faiz indirimine giderse maalesef biz yirmi liranın üzerinde kalıcılığı sağlayıp yirmi beş otuz liralara doğru buradaki dolar hareketinin devam ettiğini görebiliriz. Şu anlık bir süre Ağustos ayı kapanışı gelmeden dolar tarafını zaman zaman baskılamaya çalışılacaktır. Hem swap haberleriyle hem belki de yeni yapılacak swap anlaşmaları ile bir süre doları yirmi liranın altında muhtemelen tutmaya çalışacaklardır. Fakat bu çaba boşuna. Biz eğer Eylül ayında da Merkez Bankası tarafının faiz indirdiğini görürsek maalesef ki buradaki hareket bizi otuz lira seviyelerine doğru götürecektir. Onun için şimdiden tüm yatırımcılar, Türk lirasında kalmış tüm dostlar hem dolar tarafını hem gram altın tarafını tekrardan gözden geçirmek zorunda. Merkez Bankası Eylül ayında tekrardan faizi indirir diye düşünürsünüz. O zaman dolar tarafını on yedi doksan tekrardan gelirse on yedi doksan beş bu rakamlardan yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirebilirsiniz. Şu an için bankalar tarafı da makası çok açmış durumda. Bundan kurtulmanın ve yedi yirmi dört sıfır makasla dolar alsat yapmanın taktiğini Oktay Dragon Kripto Analiz kanalında verdim. Bu taktiği uygulayaraktan hem dolar alsat yapabilirsiniz hem de dolar miktarınızı arttırabilirsiniz. Bunu da Binance'e kaydolup yapıyoruz. Benim indirim linkinden Binance'e kaydolup hem coin hediyelerinden hem yirmi ömür boyu Bitcoin'de ve altcoin işlemlerinizde indirimlerden yararlanabilirsiniz. Şimdi gram altın tarafına bakalım. Gram altında da özellikle ufak bir düzeltme içine girmiştik. Ons altın toparlandı. Dolar yeniden on sekizin üzerine geçti.
Artık gram altında yavaş yavaş buradaki hareketini sürdürmeye başlayacak. Zaten bizim beklentimiz Eylül ayından itibaren gram altın tarafında bin yüzlü seviyelerin üzerine görmekti. Ki bunun ilk sinyalini dolar tarafından almış durumdayız. Ons altın tarafı da eğer ki bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz elli dolarların üzerine geçebilirse artık gram altında da çok güzel yükseliş hareketlerinin ben gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle zaten binli rakamlara yaklaşmanın gram altın tarafında fırsat olduğunu söylemiştik. Şu an tekrardan bin otuz lira seviyelerine gelmiş durumdayız. Önümüzde bin kırk lira direnci var. Ben gram altının şu anlık bin otuz bin kırk aralığında bir süre daha oyalanacağını ve artık Eylül ayından itibaren buradaki net yukarı hareketin daha da ivmelenerek yukarı gidebileceğini düşünüyorum. Onun için özellikle dolar alma konusunda çekincesi olan dostlar ve Türk lirasında kalmak istemeyen dostlar isterlerse gram altın tarafını yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirebilirler. Hem aylık bazda hem haftalık bazda hala da gram altın tarafı yukarı gitme sinyallerini taşıyor. Zaten gram altında da yıl sonuna kadar bin beş yüz bin altı yüz lira beklentilerimiz hala da devam ediyor. Yine dolar tarafına da aylık bazda baktığımız zaman Ağustos ayı kapanışı cılız gelecek gibiydi. Fakat Merkez Bankası'nın faiz indirimi sonrası Ağustos ayı kapanışı da muhtemelen yirmi liralara yaklaşma konusunda iştahlı bir şekilde kapatmaya çalışacaktır. Gelelim ons altına. Ons altında da ufak bir düzeltmenin gelebileceğini söylemiştik. O düzeltme geldi. Fakat şu an için çok yüksek hacimli bir alış işlemi de ons altın tarafında göremiyoruz. Fakat bin yedi yüz altmış beş bin yedi yüz elli beş dolarlar civarı hala da ons altın için önemli destek rakamları. Bu rakamlara geldiği zaman özellikle yeniden aşağı yönlü bir satış baskısı olursa bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz kırk noktası ons altında günlük trade eden dostlar için bence güzel bir işleme giriş noktası olabilir. Fakat bizim bin yedi yüz seksen bin yedi yüz doksan dolar dirençlerini yeniden ons altında haftalık bazda yukarı aşaraktan bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz elli dolarlar seviyesine doğru hareketin devam ettiğini görmemiz gerekiyor. Bu da muhtemelen ons altında artık Ağustos ayı sonuna doğru ya da Eylül ayı başı gibi gerçekleşecek. Yani ons altın bir süre daha bizi oyalamaya devam edecek. Fakat bu süreçte doların net yukarı yönlü hareketlerini görmemiz söz konusu olacaktır. Bu da tabii ki de gram altın tarafının hala da güzel kazançlara sebebiyet verebileceğini gösteriyor. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüşün ons tarafında yeniden yirmi dolarların altına geldik. Bu biraz can sıkıcı. Gümüşün ons tarafında yirmi dolarların üzerinde haftalık kapanış almak zorundayız. Alamazsak yeniden on sekiz dolarlara doğru buradaki düzeltme ihtimali gerçekleşebilir. Fakat o hususta da bence artık ons gümüş tarafında yeni dibin gelmesi çok zor olacaktır. on sekiz dolarlar gelirse bir şekilde gümüşün onsunda ve gramında pozisyon açmak isteyen dostlar bence değerlendirebilirler.
Gümüşün gram tarafında da on bir buçuk seviyelerine tekrardan yaklaşmış durumdayız. Net anlamda on iki otuz lira seviyesi gümüşün gram tarafında geçilmediği sürece hala da bu gitgeller Eylül ayına kadar maalesef ki devam edecek. Daha sonra hem ons altın hem gümüşün onsu hem doların verdiği destek ile bence gümüşün gram tarafı tekrardan güzel kazançlar sağlayacaktır. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de de yirmi beş bin dolar denemesinin ardından buradaki düzeltmenin yirmi üç bin yedi yüz dolarların da altına geçtiğini görüyoruz. yirmi üç bin yedi yüz dolar çok kritik seviye. Bu rakamın altında günlük kapanış aldık. Yeniden bugün Bitcoin bu rakamın altında kapatırsa o zaman yirmi iki bin beş yüz dolarlara doğru düzeltmenin sürme ihtimali var. Fakat şu an baktığımız zaman da satış hacminin biraz arttığını görüyoruz. Yani Bitcoin için yeniden yirmi bin dolarlara doğru bir düzeltme görebiliriz. Şu anlık hem dört saatlik hem saatlik grafiklerde bir miktar satış pozisyonu kovalamak bence çok daha iyi olur. Hem Bitcoin'de hem altcoin'ler tarafında genel beklentimiz yirmi sekiz otuz bin dolarlara doğru bir denemenin gerçekleşmesi. Fakat bunun olması için de Bitcoin'de net anlamda büyük oranlı alıcı kitlesine ihtiyacımız var. Bu kitle şu an için Bitcoin tarafına gelmemiş durumda. Bu kitle gelene kadar muhtemelen yeniden yirmi bin dolarları gösterip orada silkelemeler olacaktır. Yine Ethereum tarafında da bir düzeltme hareketinin geldiğini görüyoruz. Ethereum'da da yeniden bin yedi yüz dolarlara doğru bir düzeltme olabilir. O hususta da bence Ethereum tarafı yeniden değerlendirilebilir. B N B tarafında üç yüz on beş doların altına geçtik. Burası çok kritik. üç yüz on beş doların altında bu haftalık kapanış teyidimizi de alırsak artık B N B'de de iki yüz seksen iki yüz yetmiş dolara doğru bir düzeltme ihtimali var. B N B pozisyonu olan dostlar dikkat etmek zorunda. Eğer ki üç yüz on beş doların üstünde yeni bir kapanış gelirse o zaman B N B tarafında da herhangi bir sıkıntı yok. Dolar alsatıda kullandığımız B U S T R paritesinde de on sekiz yirmilerin üzerine geçtiğimizi görüyoruz. Özellikle B U S T R paritesinde de dolarda yeniden on yedi doksana doğru bir geri çekilme olursa B U S T R'ye de güzel bir alış fırsatı ben gelebileceğini düşünüyorum. Yani B U S T R paritesinde de on yedi doksan beş on yedi doksan seviyesine isterseniz emirlerinizi girebilirsiniz. Yani dostlar genel olarak tüm piyasaları özetleyecek olursak Bitcoin'de ve altcoin'ler tarafında düzeltme hareketimiz devam ediyor. Fakat ben Bitcoin'de yeniden otuz bin dolarları göreceğimizi ve yirmi bin doların altında herhangi bir aylık kapanış gelmezse de Bitcoin'de artık yavaş yavaş yukarı yönlü ufak bir seyrin başlayabileceğini düşünüyorum. Dolar tarafında ve B U S T R tarafında da bu hafta önümüzdeki hafta baskılar sürecektir. Fakat dolar tarafında biz ilk sinyalleri almış durumdayız ve yavaş yavaş B U S T R paritesinde işlem yapan dostların alt noktalara, özellikle T L'de kalmış dostların emir koymaları çok daha yararlı olacaktır. Gümüşün ons ve gümüşün gram tarafında yeniden kritik yere gelmiş durumdayız. Gümüşün ons tarafı muhtemelen yeniden bir alış fırsatı verme ihtimaline sahip.
Ons altın tarafında bin yedi yüz elli beş bin yedi yüz elli dolar çok kritik. bin yedi yüz elli beş doların altına geçersek o zaman bin yedi yüz yirmiye kadar düzeltme ihtimali oluşmuş olur. Fakat bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz dolarlar bence ons altın için çok ucuz rakamlardır. Gram altında da yeniden bin liraya yaklaşma söz konusu olursa bence değerlendirilebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan gram altın tarafındaki yükseliş beklentilerimiz hala daha devam ediyor. Dolarda da on yedi on, on yedi, pardon on sekiz on, on sekiz yirmi bu rakamlarda dolar tarafına satışın gelmesi gayet normal. Özellikle uzun vadeli tutan kişiler ya da baskılanmak isteyen bankalar bir şekilde bu rakamlardan satmak isteyecektir. Siz de on yedi doksan on yedi doksan beş bölgesinde dolar için pusuya yatabilirsiniz. Dolarda bir süre muhtemelen Eylül ayına kadar yirmi liranın altında oyalanmamız sürecektir. Fakat Eylül ayında Merkez Bankası yeniden faiz indirimine gittiği takdirde dolar tarafını artık tutmamız çok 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 zor olacak. Onun için herkes şimdiden dolar tarafındaki yatırım planındaki planlarını tekrardan programlasın, planlasın. Önümüzdeki altı yedi ay boyunca hem dolarda hem ons altın hem emtialar tarafında büyük bir yükseliş hareketi görmemiz maalesef ki söz konusu olacak gibi. Görüşürüz dostlar. Herkese bol kazançlar olsun.